Harp Okulunda ilk gün. Mustafa Kemal İstanbul'a gelerek 13 Mart 1889'da Pangaltı'daki Harp Okulu'na kaydoldu. 2 ay içerisinde kendisini tanıtarak sınıfın çavuşu oldu. Şimdi hatıralarıma başlayacağım yere, Harp Okulu'na dönüyorum. Okula başladım o cuma akşamını hiç unutmam. Mustafa Kemal önde, ben arkada dahiliyeden çıktık. Okulun asıl koridorlarından geçerken koluma girdim. Önce yatakhaneye çıkalım, size yatacağınız yeri göstereyim, sonra dershaneye gideriz. Yemekhanemiz üst katta, boğaza bakan cephesinin ortasındaydı. Burasını beğendim. Birinci katta cephesi Nişantaşı istikametinde olan dershanemiz ise önünde aristokrat daireleri olduğu için içeriye az ışık nüfuz ediyordu. Bu yüzden salona karanlık dershane adı verilmişti. Mustafa Kemal, dershanemiz karanlık fakat bizim yüreklerimiz aydınlıktır dedim. Ve hangi okuldan geldiğimi sordum. Moda'daki San Joseph Lisesi'nde okuduğumu söyledim. Sustu, bir şey sormak istediğini fakat çekindiğini anladım. Galiba daha başka şeyler de öğrenmek istiyorsunuz. Kararsızlığı geçmişti. Askeri idadi derslerinin sınavlarını verdiniz mi? Hepsinden sınava girdim. Yalnızca hesap, geometri ve cebir gibi dersleri San Joseph'te Fransızca okuduğum için bunlara ait soruların yanıtlarını Fransızca olarak vermek istediğimi söyledim. Sınav kurulu ricamı kabul etti. Birden elimi sıktım. Çok iyi, çok iyi. Birbirimize yardımcı olacağız. Merak ettiğim bazı Fransızca eserleri okumak için sık sık sözlüğe müracaat ediyorum. Bundan sonra sizin yardımınıza da müracaat edeceğim. Bu sırada çavuş işaretinin üzerindeki sarı şerit dikkatimi çekti. Neye delalet ettiğini sordum. Meğer Fransızca sınavına girmiş, başarı kazanmış, ondan dolayı bu şeridi de ilave etmişler. O zamanlar Türk okullarında yabancı dil öğrenimi kolay değildi. Kendi kendisine çalıştığı ve büyük çaba gösterdiği kesindi. Toplamı 750 kişiyi bulan birinci sınıfta kendisi gibi dil bilenlerin sayısının parmakla sayılacak kadar az olduğunu söyledim. Sonra ailenizde asker var mı diye bir soru sordum. Ailemizin bütün erkekleri askerdir yanıtını verdim. Memnun oldum. Biz konuşmaya devam ederken arkadan Fuat Fuat diye birisinin bağırdığını duydum. Başımı çevirdim. Mehmet Ali ağabeyim bize doğru geliyordu. Kendisine sınıfımızın çavuşunu tanıttım. El sıkıştılar. Okulun 3. sınıfında olan ağabeyim Mustafa Kemal Efendi'yi gıyaben tanıyorum dedim. Manastır'dan gelen arkadaşlar çok övgüde bulundular. Yeni arkadaşım övülmekten utanıyormuş gibi başını hafifçe önüne eğdi ve öylece teşekkür etti.